Hepinize merhabalar, ben Kaan. Nasılsınız, iyi misiniz efendim? Bugün tekrardan başka bir video ile daha karşınızdayım. Bu video bir duyuru videosu olacaktır. Benim kulağıma bir, bir güvercin fısıldadı, bir kuşçuk fısıldadı ve <laughs> e, bunun bir duyuru videosu olduğunu bir kanaat getirdim ve çekmeye karar verdim. Ya bu videoyu çekmeye karar verdim ve sizi de bilgilendirmek istiyorum. Çünkü forumlara bakan çok fazla kişi yok, ben de dahil olmak üzere. E, o yüzden daha da fazla uzatmadan hemen konuya geçiyorum. Çünkü bu kısa vadeli bir etkinlik olacağı için, ki iki hafta ya da bir hafta boyunca olacağı için, ee, yani o yüzden şimdiden daha da fazla uzatmadan hadi başlayalım. Bu konu nedir efendim? Warframe ile alakalı tekrardan gördüğünüz gibi zaten sol üstte. <laughs> Eee, Digital Extremes'ten Helen'in paylaştığı bir kutlama e, postudur bu. Bu postun ise anlamı şu. dokuz yıl öncesinde bir Tenno uyandı. İlk Tenno uyandı. İlki uyandı. Excalibur. Silahın, silahların ve kılıçların ustası olan Excalibur ön safhalarda savaş. Ya savaştı. Ve e, bunu kutlamak için bu ikonik olan Warframe'i, yani bu poster arkadaşımızı, poster boy dediğimiz adamı e, onurlandırmak için Excalibur'u, yani onurlandırmak için Excalibur'un statülerini Dojo, e, Orbiter ve spoiler olacağını için söylemiyorum, diğer bir e, yere koyup e, bu postun altına yapıştırmanız gerekiyor. İsterse bir screenshot olsun, yani bir ekran görüntüsü olsun, isterse direkt bir print screen'den, yani e, şurada görmüş olduğunuz, bir dakika şunu, hmm. Aynen Lightshot. E, Lightshot ile yardımıyla da e, siteye yükleyerek direkt postun altına gönderebilirsiniz bir yorum olarak. Çünkü bunlar e, dediğim gibi kısa bir süre için olacak ve ödüller çok güzel. Ödüller benim çok dikkatimi çekti. O yüzden daha da fazla uzatmadan kurallarından, nasıl gireceğinizden ve kategorilerin ne olacağından hemen bakalım. Hemen nasıl girecek, gireceğiz? Dekorasyon olarak Excalibur statüsünü dojonuzda, orbitörünüzde veyahut kampta kullanmanız gerekiyor. Kamp bir spoiler olduğu için ben de söyleyemiyorum. E, fakat söyleyebilirim ama dediğim gibi e, Never'ı oynamayan arkadaşlarımız var. O yüzden spoiler vermeyeceğim. E, Excalibur statünüzün yani görülmesi için de, yani bir karar yerine sunulması için de e, buraya postlamanız gerekiyor. Ve bunu kesinlikle belli etmeniz gerekiyor. Nereye koyduğunuz ile alakalı. Çünkü her bir kategorinin beş tane ödülü var. Hemen o ödüllere bakalım. A- anladıysanız devam ediyorum. <laughs> Ee, Dojo kısmındakiler, açıklıyorum. Birinci sırada Garuda Prime Access. Garuda Prime'ın e, kayıt olayı diyelim. E, giriş olayı diyelim. E, direkt size bir Garuda Prime verecekler ve onun paketini verecekler para ile satılan. Eğer kazanırsanız. İkinci olarak bin Platinum, üçüncü olarak ya üçüncü kişiye yedi yüz elli Platinum, dördüncü kişiye beş yüz Platinum ve beşinci kişiye iki yüz elli Platinum olarak değişiyor. Bu Dojo için geçerli. Ee, ve Orbiter içinde ve e, Spoiler Kampı içinde de aynı olaylar geçerli. Hepsinin aynı olayı var. Garuda Prime Access, bin Plat gibi gibi gibi. Ee, ve bir olaya mı ihtiyacınız var? Var bir, nasıl desem, bir örneğe ihtiyacınız varsa da şu şekilde e, Argon kristalleriyle yapılmış bir Excalibur Shawzin tutarken gibi gibi. Ya da bunun yerine normal bir statü kullanarak e, bunu şu an göstersem mi? Göstermeyeyim. E, bu şekilde göstererek bu postun altına atabilirsiniz. Ve hemen kurallara bakalım. Her bir kullanıcı için, her bir oyuncu için bir tane e, post atmanız gerekiyor. Bir tane yapmanız gerekiyor. Dojo, Dojo bir, Orbiter bir, kat, e, kamp bir değil. Sadece dojonuza, sadece kampınıza veyahut sadece orbitörünüze gönder, ya orbitör deyip göndermeniz gerekiyor. Orbiter pardon. Orbiter deyip göndermeniz gerekiyor. Eğer bu kurallara uymazsanız tak diye diskalifiye ediliyorsunuz otomatik olarak. Ee, ben az önce editledim çünkü e, tekrardan hatırlatıldım. Bu konuyla alakalı aydınlatıldım. O yüzden sıkıntı olmasın. Ee, bir bakalım. Tamam. Sizin kendi tasarımınız olması gerekiyor. Sizin kendi diziliminiz olması gerekiyor. Bakalım bu community forumun altına, yani bu e, formun altına direkt bir cevap olarak yazmanız gerekiyor. Buradaki kod değil. E, buraya cevap olarak, comment olarak en aşağıdan gidip size hazır olan, şöyle gösterelim. Size hazır olan burada reply to this e, topic deyip asıl buraya print screen'inizden çektiğiniz fotoğrafı ya da normal fotoğrafın kendisini buraya yapıştırıyorsunuz ve diyorsunuz ki her e, bu benim Excalibur statüm. Ben bunu kendi tasarımımı yaptım ve her oyuncu için iyi şanslar dilerim dedim. Ya deyin. Ben öyle dedim. Aha da kendisi burada. Benim Stalker, bu benim. Bu benim editlediğim. Be- benim burada işte Excalibur statüm var. Ee, ve kendi yapımım olduğu için gurur duyuyorum.
I hope for the best işte direkt. Ee, yani herkes için umarım en iyisi diye böyle. Ya umarım en iyisi olur anlamında. Location Orbiter, yani e, yer olarak Orbiter ve aşağıda da print screen'imi bıraktım. Kendisi e, bir örnek isterseniz eğer. Şu şekilde Excalibur statünüzü atabilirsiniz. Ben kendimi kanıtlamak için bir yandan e, e, eşimi de ortaya sürdüm. Çünkü bu biliyorum çalınacak. Ee, yapacak bir şey yok. Ee, bunu engellemek için yapacağım tek şey buydu. Ve e, biliyorum Photoshop'ta direkt tak diye burayı kesebilirler ama kendimi kanıtlamak için zaten Dojo'nun amblemi ve e, Necralist amblemiyle beraber güçlendirdim. Çünkü bu e, tasarımı illa birisi çalacak. Ve diyecek ki bu benim tasarımım. Ya o zaman büyük ihtimal başına dert alacak. <laughs> Ve bu şekilde atabilirsiniz veyahut e, göstereyim. Bu şekilde de atabilirsiniz direkt. Böyle örnekler göstereyim size. Çok güzel <laughs> örnekler var bunun gibi. Ee, başka neler var? İşte böyle bir arkadaşımız var. Nico denen bir arkadaşımız var. Böyle bir tasarım atmış. Ve bu da Excalibur'unu bu şekilde koymuş statüsünü. Bu şekilde. Ee, devam edelim kurallardan. Bakalım. E, kesinlikle photoshoplanmamalı, editlenmemeli ya da manipüle edilmemelidir bir e, resim. Yani bu kadar. Ee, eğer bu kurallardan hiçbirisine uymazsanız direkt diskalifiye edileceksiniz. Dizi, diziliminiz olan Excalibur'un kendisini veyahut bu şekilde olan bir kristal Excalibur statüsünü direkt e, bu postun altına yapıştırmanız yeterli. Ve hemen sonuca gelelim. Bu contest, yani bu yarışma Nisan'ın on dördüne kadar devam edecek. bir P M E T ne demek lan? <laughs> bir P M E T Türkiye saati. bir P M. Oğlum ben bir P M dedim. Fuck. <laughs> Ah! <laughs> Ya ama bakın işte internetten ben bulamadım bir P M E T'nin ne olduğunu. Ee, Tuesday yanlış hatırlamıyorsam salıydı. Thursday. Türkçesi desek <laughs> hatırlamıyorum. Perşembe günüymüş. Perşembe günü e, saat birde bitecek efendim. Ve iyi yıllar. Yeni yılımız kutlu olsun Teno. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu, bu videodan da bu kadar. Ve e, umarım herkes için iyi bir yeni yıl olur. İyi bir kutlama olur. Ve Tenolar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Umarım siz kazanırsınız. Bay bay.